Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Cube Entertainment şirketinden zarar gördüğünü ve sağlığının bozulduğunu anlatan iki idol bakacağız. Abone olup like attıysanız başlıyorum. 1. CLC grubundan ayrılan Elki. Elki'nin zihinsel sağlığına zarar verirken, aşırı bir eğitim programı fiziksel sağlığını olumsuz etkiledi. 16 saat boyunca dans ettiğini hatırladı. En uç olay, birkaç gün uyuyamadığım ve makyajımı bile silemediğim zamandı. Dans pratiği yaptığım en uzun süre öğleden gece geç saatlere kadar aralıksız 16 saatti. O kadar yorgundum ki zombi gibi yürüdüm. Ayrıca Elki, CLC'nin başarılı olma fırsatlarından mahrum kaldığını söylüyor. Örneğin, CLC'nin La Vie en Rose şarkısı IZ Yıldız Van'a verildi. CLC bunun yerine Numara Yu yayınladı. Aslen bize ait olan şarkı ve fırsat başka birine verildi ve durum çok çaresiz kaldı. 7 kişi gerçekten çok çalıştık ama ajans fırsatlarımızı elimizden aldı. Bence teşkilat haddini aştı. Çok hayal kırıklığına uğradım. CLC sık sık yayınlamıyordu. Bazen yeni bir şarkı ya da albümün olması bir yıl sürüyordu. Ajans, CLC'ye daha fazla kaynak vermeyeceklerini söylediğinde, kalmamın bir anlamı olmadığını düşündüm. Bir sanatçı olarak eserlerim aracılığıyla hayranlarla tanışmak istedim. Hiçbir şey yapılamazsa, hayranlara borcumu ödemek için yapabileceğim hiçbir şey yok ve bunu kabul edemem. Elki gerçekten çok acı çekmiş. Bir DR Huna'ya bakalım. Huna, el yazısıyla yazdığı bir mektupta, Cube Entertainment'ın kendisine adaletsiz davrandığını, gösterdiği sadakat ve desteğe rağmen onu bir kenara attığını açıkladı. Birincisi, JYP ile yolları ayırırken Başkan Hon'un yanındaydım. İkincisi, Başkan Hon ile Başkan Park Chung-min arasında bir çatışma olduğunda, beni ikna etmeye çalışıp Başkan Hon'un yanında dursa bile Başkan Park'ı geri çevirdim. Üçüncüsü, Cube halka açıldıktan sonra, yaptığım tek şey, bugün haline gelen küpü oluşturmaya yardımcı olmak için elimden gelenin en iyisini yapmak oldu. Huna'nın flört haberi çıktıktan sonra, programları iptal edildi ve sözleşmesi, önceden kendisine haber verilmeden vaktinden önce feshedildi. Ne kadar büyük bir suç işlediğimi bilmiyorum ama Eylül başından beri tüm programlarım iptal edildi. Sonra 13 Eylül'de çıkarılmamın haberini okudum. Yüz yüze söylense bile, Huna'ya, şirketin hissedarlarının flört skandalı hakkında bir toplantı yapacakları ve sonuçlardan haberdar olacağı söylendi, ancak onlardan yanıt alamadı. Huna, sağlık durumunun azalmasına ve itibarının zarar görmesine katlanarak sabırla bekledikten sonra sonunda Cube Entertainment'a bir süre verdi.
Benim için her gün işkence. Son 2 aydır beklemek benim için çok zordu. Ayın 15'ine kadar cevap vermenizi rica ediyorum. Ardından sözleşmenin temiz ve centilmen bir şekilde iptal edilmesini istiyorum. O zamana kadar hiçbir yanıt alamazsam, şimdiye kadar meydana gelen gerçeklere dayanarak bir basın toplantısına gideceğim. Bir kez daha soruyorum ama sadece elimden gelenin en iyisini yaptım. Bugün var olan Cube için fedakarlık yapmak için sağlığımı bozdum. Duygularıma rağmen imajım dibe vurdu ve Cube'den çıkarılmam nedeniyle itibarım zedelendi. İki güzel kızımız ne kadar da acı çekmiş, çok üzüldüm. Asla idol olursanız Cube bu Entertainment şirketine girmeyin, hoşçakalın.